İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Akaid 218. Ders. Ahiret alemindeki hayat. Ahiret alemi bu dünya hayatından sonraki asıl ve sonsuz hayat yeridir. Ahiret alemi akıl ve beş duyu organlarıyla kavranamaz. Ahiret alemiyle ilgili bilgilerin tamamı vahiy ile gelenlerdir. Ahiretteki hayat ya cennette ya da cehennemde sürecektir. Onun için ahiret derken akla bu iki yer gelmektedir. Cennet, dünyadaki hayat sınavını kazanan müminler için hazırlanmış mükafat yeridir. Cennete, Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine iman eden ve salih amel işleyenler girer. İnkar edenler cennete giremezler. İman edip salih amellerde bulunanları altından ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetlere sokacağız. Nisa suresi 57. ayetinde buyurulduğu gibi cennet hayatı sonsuzdur ve cennete girenler sonsuza kadar nimetler içinde yaşarlar. Cennetin çeşitli bölümleri ve dereceleri vardır. Kur'an ve hadislerde bunlar Adın, Firdevs, Naim, Meva gibi isimlerle isimlendirilmiştir. Kur'an ve hadislerde belirtildiğine göre cennet hayatı bu dünya hayatından çok farklıdır. Allah Celle Celaluhu cenneti insanların hayal bile edemeyeceği her türlü güzel nimetlerle donatmıştır. Konuyla ilgili bir ayette Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki iman edip salih amellerde bulunanlara nimetlerle donatılmış cennetler vardır. Lokman Suresi 8. ayet. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam da konuyla ilgili bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Allah Teala Hazretleri buyurdu ki, ben salih kullarım için gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve insanların hayaline dahi gelmeyen nice nimetler hazırladım.
Ayet ve hadislerde belirtilenlere göre cennet ile ilgili şunlar söylenebilir. Cennet hayatı sonsuzdur. Cennette ölüm yoktur. Cennette hiçbir hastalık yoktur. Cennette yaşlılık yoktur. Herkes gençtir. Cennette çalışıp yorulmak yoktur. Cennettekilerin yiyecek, içecek, giyim ve barınma gibi her türlü ihtiyaçları en güzel şekilde karşılanır. Cennette insana rahatsızlık ve sıkıntı verecek hiçbir şey yoktur. Cennettekiler sürekli huzurlu ve mutludurlar. Cennet her türlü nimetle doludur ve bu nimetler süreklidir. Cennetin her tarafı yeşilliktir. Ağaçları altından güzel ırmaklar akar. Cennette müminlere hizmet eden görevliler vardır ve onların her türlü isteğini yerine getirir. Dünyada birbirlerini tanıyan insanlar cennette de tanırlar. Orada güzel koltuklara yaslanarak kendi aralarında güzel sohbetlerde bulunurlar. Hiç kimse kimseyi üzecek bir şey söylemez ve yapmaz. Cehennem, dünyadaki hayat sınavını kazanamayanlar için hazırlanmış ceza yeridir. Cehenneme Allah'a ve Resulüne inanmayan ve itaat etmeyenler girerler. Bunlar kafirler, müşrikler, münafıklar, zalimler, fasıklar ve mücrimlerdir. Cehenneme girecekler arasında ayet ve hadislerde şunlar belirtilir. Allah'ı, peygamberi ve ahireti inkar edenler, İslam diniyle alay edenler, ilahi hükümlere isyan edip günah işleyen ve tövbe etmeden ölenler, namazlarını terk edenler, kibirlenip Allah'a ibadet etmekten yüz çevirenler, Allah'a karşı mücadeleye girişip yeryüzünde bozgunculuk yapanlar, iffetli kadınlara iftira atanlar, haksız yere Müslüman kanı akıtanlar, yetim malını haksız yere yiyenler, ahirette arkasını çevirip sadece dünya ile meşgul olanlar. Kim Allah'a ve elçisine isyan eder ve onun sınırlarını aşarsa, onu da içinde ebedi kalacağı ateşe sokar. Onun için alçaltıcı bir azap vardır. Nisa suresi 14. ayetinde buyurulduğu gibi cehennem hayatı sonsuzdur ve cehenneme girenler sonsuza kadar ceza içinde yaşarlar.
Ayet ve hadislerde belirtilenlere göre cehennem ile ilgili şunlar söylenebilir. Cehennem hayatı sonsuzdur ve ceza yeridir. Cehennem ateş ile doludur. Cehennemde ölüm yoktur. Cehennemde insanın arzu ettiği yiyecek ve içecekler yoktur. Cehennemlikler susuzluk çekerler ancak onlara içecek su verilmez. Acıkırlar ancak onlara yemek verilmez. Onlara kaynar su ve zakkum verilir. Cehennemde rahat yoktur. Cehennemlikler arzu ettikleri hiçbir şeyi elde edemezler. Sürekli ceza gördükleri için acı içindedirler. Dünyada yaptıkları kötülüklerden dolayı çok pişmanlık duyarlar ancak pişmanlıkları fayda etmez. Cehennem kötü bir yerdir. Cehennemde insanı mutlu ve huzurlu edecek hiçbir şey yoktur. İçinde dinlenecek ve insanı rahatlatacak hiçbir yer yoktur. İçine girenler istedikleri gibi hareket edemezler.